Çek çek. Pişt. Sağ çek, sağ sağ. Sağ çek lan. Pişt. Sen benim aracımı niye çalıyorsun?
Buyur. Ne?
Bu araç benim. Niye çalıyorsun?
Ya kanka Allah için uğraşamam, bir siktir git ya.
Sikerim lan seni orospu çocuğu.
Ananın.
Bacısıyla
Kardeşim derdin ne? Bak bu videoya mı atıyorsun bak burada bak evet bak GoPro'm var.
Kanka,
Ulti bas.
Artık gücünüz yok.
İlahe illallah Muhammed Resulullah Allahu Ekber.
Var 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 var. Neyin önü? Dalga mı geçseniz?
And I've got to say, in all honesty, it's the biggest piece of dog shit.
Efendim?
Bütün cezaları yazın bana. Sicilimi
Tamam, ben sana yazacağım bütün cezaları.
Ben belalı adam olacağım.
Merak etme.
Yaz bana bütün cezaları.
Evlat falan samimiyetimiz var mı? Tanışıyor muyuz önceden?
Baba aramıyordum işte. Tövbe tövbe, konuşmuyorum. Allah Allah.
Tamam, her küfürünüzü istemiyorsun. Evet, zorunlu yürüyeceksin.
Çöz kelepçemi yürüyeyim. Çöz kelepçemi yürüyeyim.
Yok, çözmüyorum ben seni kelepçeni, emir veremezsin.
Ya o zaman ben de yürümüyorum. Aman kodumun oldu seni. Allah Allah.
Tamam, bekle 10 kalmadı.
Oğlum yaz yaz bana bin kamyon. Allah Allah.
Silah sıktım hiç ben sana salak.
Ya amına koyayım, yok oğlum. Bıçak almaya çalışıyorum. Millet diyor 550 bin. Amına koyayım, ne var? Başka çözüm yolu kalmadı.
Ben sana silah verir miyim?
Ben sana <laughs> güvenmiyorum kanka.
Üstünde zaten bir şey yok ki oğlum, niye kaçıyorsun?
Birader şimdi ERP, MRP falan tutturursun, ben hiç uğraşamam öyle şeylerle.
Gel RP yapacağız.
Birader ne diyorsun, boşuna mı diyorsun? Ay vurma be. Bağlarım valla. Neyse. Oğlum bu niye bu kadar psikopat?
Hastaneye götüreceğim seni. Gel lan hadi hastaneye götüreyim seni hastaneye. Hastaneye götüreyim, bekle. Üstünü arayayım da sonra götüreceğim.
<laughs>